Bütün insanlar bir araya gelse Allah'ın takdirinden fazla bir kişiye ne faydası ne de zararı dokunabilir. İman etmişiz biz buna. Peki deprem nedir? Deprem gadab-ı ilahidir. Deprem Cenab-ı Hakk'ın hiddet etmesidir, öfkelenmesidir, kızmasıdır, celali bir tecelliyatıdır. Yani depremin olduğu yerde kesinlikle ve kesinlikle Allah'ın gayretine dokunan işler var. Gayretullah'a dokunan işlerden, günahlardan, hatalardan dolayı Cenab-ı Hak orada kullarını ikaz ve ihtar ediyor. Biz imani bir bakışla kader canibinden meseleye böyle bakmamız lazım ki bu deprem bizim işimize yarasın. Üstad yine bu depremle alakalı bir yerde ifade eder. Der ki işte bu ehli gaflet bu depremi fay hattına tesadüfe vererek ehli imanın malını zayi ediyorlar. Ya imani bir bakışla bakmazsan eğer evin gidiyor, araban gidiyor, malın gidiyor, çoluğun çocuğun gidiyor. Ya Maraş depreminde gördük. Yani kimden sen intikamını alacaksın? Bunların bedelini sen kimden alacaksın? Bunun hesabını kime soracaksın? Ama bu hadisatı hatamın neticesi olarak gördüğüm zaman, Allah'ın beni ikaz ve uyarı noktasında bildiğim zaman o malım ne oluyor? Sadaka hükmüne geçiyor. O vefat edenler şehadet makamında gidiyor. Günahlara kefaret ediyor. Ne kadar büyük bir elhamdülillah kazanç oluyor. Ama diğer türlü fay hattı vurdu, aldı götürdü. Zaten musibetler dergah-ı ilahiyeye iltica etmek için bir iştiyak kamçısıdır. Allah kamçı vuruyor kuluna.